Hoş bulduk.
Sizi dinliyoruz. Tecrübelerinizle bizi buluşturur musunuz?
Öncelikle tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Kentsel Tesis Yönetim Derneği'nin değerli başkanı Sayın Suat Sandalcı ve değerli yönetim kurulu üyelerini, Uluslararası Tesis Teknik Müdürleri Derneği'nin yönetim kurulu ve üyelerini ve tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Şimdi bir önceki oturumda bir profesör doktor misafirimiz vardı. Siz ona kendisine bir soru yönelttiniz. Çok çarpıcı bir soruydu. Dediniz ki, bu salgın ne zaman bitecek? Acaba bitecek mi? Ne yapacağız biz? Şimdi bu salgın biliyorsunuz ne zaman bitecek bilinmeyen bir sorun halinde. Bağışıklık sistemimizi yükseltmemiz gerekiyor. Herkes bunun farkında. Bunun dışında ilaçlar alıyorsunuz, hazırlıklar yapıyorsunuz. Bizim Uluslararası Tesis Teknik Müdürleri Derneği de yaklaşık 11 yıldır faaliyette. Aslında bizim derneğimiz de doktorlardan oluşan bir dernek. Tesis doktorları. Bunu bu şekilde anlatmak istiyorum.
Güzel benzetme.
Tabii ki bu kadar süre zarfında ne ölçüde çalışma yaptığımızı bilen bilir. Özellikle eğitim ve bilgiye yatırım yaptık. Bu süreç zarfında teşkilatlandık, projelerde yer aldık. Şimdi bugünkü konumuz itibariyle tesis yönetiminin ne kadar değerli olduğunu TRFMA ile başlayan süreçte Kentsel Tesis Yönetim Derneği'nin fırtına gibi sektöre getirdiği nefesle toplum hissetmeye başladı. Televizyon programları olsun, diğer konular olsun. Ve gördüğünüz gibi milyar dolarlara hitap eden bir sektördeyiz. Bu sektörde dünya çapında rekabet yapmaya çalışıyoruz. Türkler her ne kadar sonradan da girseler, atalarından yadigar, soy genlerinde var olan özelliklerle bir şekilde yetişiyorlar ve hatta en mükemmel çalışmaları, projeleri de çıkartıyorlar. Biz de Uluslararası Tesis Teknik Müdürleri Derneği olarak en son Türk Standartları Enstitüsü'nün TC 267, Levent Bey de bahsetti. Aynı komitesinde kendileriyle birlikte çalışmaktan onur duyuyoruz. Ve Türkiye'mizi bu alanda en iyi şekilde hangi alanda tesis yönetimi standartları alanında temsil etmeye çalışıyoruz. Şimdi bu tesislerimizin standartlarıyla ilgili rakamsal ölçütler çok önemli. Ben de bir sunum yapmıştım ama çok şey değil, yani çok önemli değil. Yani hızlı bir şekilde takdim edebilirim. Şimdi Levent Bey'in de söylediği gibi şu algıyı yerleştirmemiz lazım. Biz tesis yönetim dernekleri olarak Kentsel Tesis Yönetim Derneği de aynı, TRFMA da aynı. Sadece site yönetimine odaklanmayacağız. Çünkü bina ve stok Bina ve tesis stoklarımız ve envanterimizi birlikte mütalaa etmek zorunda olduğumuzu zaten değerli bakanlık yetkililerinin yapmış olduğu sunumlardan görüyoruz.
Evet.
Şimdi biz sahadaki insanlarız. Mesela konumuz bugün merkezi bir efendime söyleyeyim ölçümleme. Değil mi? Biz merkezi konuya makro bir bakış açısı getiriyoruz şu anda benim konuşmamla birlikte. Şu anda bir örnek vereyim. Bursa'dan ve tabii Bursa'dan iki tane eşlenik orta ölçekli otel temsilcimiz buradalar. Bir tanesi de kendisi teknik komite başkanımız. Her ikisi de çok değerli, çok yetişmiş yüksek mühendis. Birisi elektrik elektronik, birisi de makine mühendisi. Bunların enerjiye yönelik yatırımlarında mal sahiplerinin bir farklı bakış açısı var. Hilton Oteli, Kojen ve Rüzgar Elektrik Santrali ile birlikte bir yatırım yapmış. Efendime söyleyeyim, Sheraton'da kendisine göre hem aktif hem pasif enerji yönetim tedbirleriyle bir çalışma yapmış. Her ikisini bir mukayese ettik. Biraz önce yemekte kendilerine sordum. Yani yaptıkları aktif yatırımla 2019 yılı itibariyle 3 milyon TL, 300 odalı bir otel 3 milyon TL kazanç sağlamış. Şimdi inanın biz bir hesap gösterecektik, fark etmez. İnşallah çalıştaylarımız devam eder. Sabah bakanımız da, değerli bakanımız da söyledi, Bilim ve Teknoloji Bakanımız. Bakın diyor ki 111 milyar dolar inşaatta sadece hırdavata gidiyor. Ben de şimdi diyorum ki eğer biz o doktor beyin söylediği gibi yani hasta olduğumuzda bakım yapmasak da periyodik bakımlarımızı zamanında yapsak, kalibrasyonlarımızı zamanında yapsak, ilaçlarımızı zamanında alsak, bağışıklık sistemlerimizi doktorlara danışıp yükselsek, bu sektöre daha fazla önem versek, ne olur biliyor musunuz? Bir hesap yaptık. Basit bir hesapla otofinansman sistemi işler ve senelik 40 milyar dolar garanti koyarız sadece bakımla. Tasarrufu var, bakımı var, diğer hususlar var. Yani bizim biraz önce beyefendinin göstermiş olduğu da slaytlarda gördüğünüz enerji, binaların tükettiği enerji %50 itibariyle bütün tüketilen enerjiyi alıp götürüyor. Şimdi benim şahsi inancım, kainatta yaşayan her şey canlıdır. Binalar da canlı. Binalar da bakım istiyor, boya istiyor. Odalar olsun, hastane odaları olsun, AVM'ler, hastaneler, siteler. Bunu nasıl yapabiliriz diye düşündük. Şimdi bir salgının ortasındayız. Ama bana sorarsanız maskeleri çıkardığınız zaman yeni bir dünya düzenine uyanacağız gibime geliyor.
Çok farklı. Dijital dönüşümün şu anda şiddetli bir dijital dönüşüm yaşadığımızın farkındayız, değil mi? Hepimiz evlerimizden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğunca çalışanlarımızı korumaya çalışıyoruz. Bakın şu anda bir tane mesela üyemiz var. Ferdun Dönmez, Bursa Hilton Oteli, elinde bir tane şey var. iPad var. Oteldeki rüzgar elektrik santrali kojen kombinasyonunda ve odaların işte ısı dereceleri, o şeyi yönetiyor. Burada, doğru mudur? Yani evet. Ya yönetimin içinde bir taraftan buraya gelmiş sağ olsun, zamanını ayırmış. Bir taraftan da oteli remote olarak internet olduğu müddetçe sağlam bir şekilde onu sağlayabilir.
Evet.
Biz Metro Area Network dedikleri, MAN, Local Area Network, hatta Individual Area Network, bireysel alan network'ünü şu anda kurmuş vaziyetteyiz. Rastgele de olsa. Şunu göreceğiz. Eğer gerçekten bu dijital dönüşümdeki yerimizi hızlı bir şekilde almazsak nispi olarak gerileyeceğiz. Türkiye'miz son 20 yılda inanılmaz muazzam ataklar yaptı birçok alanda. Teknik yönetim, tesis yönetimi ve tesis yönetiminin altında kuvvetli bir alan olarak teknik yönetim. Biz kendimizi nereye konuşlandırıyoruz? Bilmiyorum, haksız mıyım ama sabah eski bakanımızın da söylediği gibi değerler yönetimi birinci sırada. Ben şahsen ona inancım sonsuz. Ondan sonra sağlık, ondan sonra hukuk, kusura bakmasın sonra teknik diyorum. <laughs> Ve konuşmamı fazla uzatmadan bitiriyorum. Sıkmak da istemiyorum. Burada doktorlar var. Sunumlarımız var. 5 tane şeyimiz var, üyemiz var. Onlardan da kısaca söz edip sözümü bitireceğim. Mesela hangi doktorlar var? Dışarıya çıktığınız zaman gördünüz. Borularınızın, binalardaki tesisatınızın ne halde geldiğini standlarda görebilirsiniz. Aquabion'da 5C şirketinin standında üyemiz ısı yalıtımının, su yalıtımının ne kadar gerekli olduğunu görebilirsiniz. Efendim, ve Vino'da birlikte sağ olsun Süleyman Bey o biraz sonra anlatacak. Koskoca bir okyanusa filo açtı. Biz de şey olarak, çarkçıbaşı olarak <laughs> yer almak üzere desteklerimizi esirgemeyeceğiz.
Estağfurullah.
Yani tesis yönetim sektöründe dev bir proje anlatacak. Ona bırakıyorum sözleri. Dijital dönüşümü yaşatacak. Onun gibi sektörümüzde bir sürü yazılım firmaları olacak, doğacak. Bunları hep yaşayacağız. Bizim üzerinde vurguladığımız şey şu. Uluslararası Tesis Teknik Müdürleri Derneği'nden bilgi alın, danışmanlık alın, birlikte çalışın ve sektörümüze disiplinli bir bakış açısı getirelim. Biz de bakanlığınıza da gideceğiz.
Şu anda hala mesleğimiz tanımlı değil. Zaten bu tesis yönetimi için genel geçer bir şey. Yani bir doktor var, biz kendimize doktor diyoruz da mesleğimizi doktor olarak kimse <laughs> görmüyor.
Görmüyor.
Yani aslında şöyle oluyor. Bir Mercedes alıyorsun, kaç 300 milyon veriyorsun, ne kadar ödüyorsun?
Söylemeyeyim.
5000 liralık bakımı geliyor, yapmıyorsun gibi bir şey yani.
Evet.
Yani bu nasıl olacak? Bu bakış açısından sıyrılmamız şarttır. Yoksa salgınlar da bizi ezer. Hasta bina sendromlarıyla karşı karşıya enerji kimlik belgesi çıkarırsın. Harika enerji tasarrufu yapar. Ama bina hastadır.
Bakımsızlıktan.
Hiçbir işe yaramaz.
Evet.
Diyorum ve herkese saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.